Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda üçgen şal yapımı göstereceğim. Üçgen şal için bir örnek göstereceğim daha doğrusu. Bu uçtan başlamalı bir örnek. Artarak devam ediyor. Böyle ufak tefek minik minik yelpazeleri var. Ama böyle büyük örnekli bir şey değil. Yapımı kolay. Takibi de kolay. Yeni başlayanların da rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum ben. Bunun için ince bir iple 5 numarada tığ kullandım. Eğer ipimiz ve tığımız hazırsa hemen başlayalım. Önce 4 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Küçük bir halka yapıyoruz bu 4 zincirden. Bu halkanın içerisine şimdi 3 zincir, 1, 2, 3. İkili trabzandan 4 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4. Çevirdik şimdi. Böyle başlangıcımız oldu. Üzerine 2 tane yarım daire zincirden yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Ortaya battım. Şimdi bu tarafa 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Kenara ikili trabzanla tutturuyorum. Bu taraf ikili trabzan. Çevirdim. Bir üst sıradayız. 1, 2, 3 zincir. Tutturduğumuz yere 4 tane trabzan yapıyoruz. Bu yuvaya yani. Trabzanın olduğu yere 1, 2, 3, 4 ve ilk yarım daireye bir sık iğneyle tutturdum. Arasına 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 ve hemen diğer yarım dairenin içerisine tutturuyorum. Hemen bunun gibi bir köşe de oraya yapıyoruz. Tığın başını doladım. Burada zaten 7 zincir fazlasını çekmiştik. Burada trabzan olmadığı için zincirin içerisinde, ikinci zincirin içerisine batıyorum. 1, köşe zincirimiz olmadığı için 5 tane trabzan. 2, 3, 4, 5. Çevirdim. Şimdi tekrar şu zincirli kısmı yapıyoruz. Bir zincirli yapıyoruz, bir boş, bir dolu yapıyoruz bir sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Ortaya battım. Bundan sonrası beşli. İlk dönüşler fazla sadece. 1, 2, 3, 4, 5. Geldim zincirin ortasına. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yarım dairemin ortasına sabitledim. Şimdi burada bir yarım olacağı için 1, 2, 3, 4. Yine 5'i tamamlıyorum. Ama sık iğne yapıyorum. Dönüşüm var çünkü. Öbür tarafta 7 tane zincirdi. Burada aynı sayı sık iğne. Şimdi bir boş bir dolu yapacağız. Çevirdik. Yani bir üst sıraya çıktık. 1, 2, 3 zincirle. Trabzanın olduğu yere 4 tane. 1, 2, 3, 4 yaptım. İlk zincire sabitliyorum. Sonra arada 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci zincire sabitledim. Boşa sabitliyorum. Şimdi bu aradaki sık iğnenin, yani şunun üstüne denk gelen sık iğnenin üzerine yapacağız. Yelpazemizi, trabzan dolgularımızı 1, 5 tane yapıyoruz. 2, 3, 4 ve de 5. Hemen ilk zincire sabitledik. Burada karıştırmayın. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Diğer zincire, yarım daireye ve hemen şu köşemizi yapıyoruz. Doladık. İkinci zincirin içerisinde 5 tane trabzan. 1 ve de beşincisi. Gördüğünüz gibi bir dolu bir boş. Şöyle gösterelim. Bir dolu bir boş şekilde devam ediyor. Şimdi boş sırasındayız. Sadece zincir çekerek ilerleyeceğiz. Ondan sonra bir tek dolu daha. İlk 7 idi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen ilk yarım dairenin ortasına, zaten 5 olduğu için üçüncüye 1, 2, 3, 4, 5 bundan sonrakinde yanındaki boşa bir dolu bir boşa batarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ortasına 1, 2, 3, 4, 5 yapıp trabzan yapıyorum. Öylelikle bir üst sıraya döneceğim. Şimdi bir dolu bir boş sırasına denk geldik. Döndük. Zincirlerimiz tamam. İlk trabzanın üstüne yarım bu yelpazemizi yapıyoruz. 3 zincir, ona 4 tane trabzan. 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve hemen ilk zincire sabitliyorum. Bunu unutmayın, hemen ilk zincire sabitleniyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanımıza hemen bir sonrakine sabitledik. Bu doluları bu aradaki sık iğnelerin üzerine yapıyoruz. Tekrar bir sonrakine değil. Şimdi dolularda sıra 5 tane dolumuz var. 2, 3, 4, 5 ve hemen ilk zincire sabitliyorum. Bir tane zincir. Beşli yaptım, atladım. Buradaki sık iğnenin üzerine bir dolum daha var. Böylelikle bir sıra sadece zincirden zincirle geçiyorum. Bir sıra trabzan ve zincirle, bir ondan bir ondan geçiyorum. 4 ve de beşincisi. İlk zincire sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin içerisine sabitliyorum. Burada aldatabilirsiniz sıranın sonu gibi. Unutmayın, buradaki ikinci zinciri yapacaksınız bundan sonra. Bir buradan arttırmalarımız olmuş oluyor. 2, 3, 4 ve de 5. Şimdi ben örneği biraz daha ilerleteyim. Biraz daha büyüdüğünde nasıl göründüğünü görün.
Şöyle tığımı da çıkarayım ki rahat bakalım, görelim. Böyle orta ucundan başlayıp ilerleyen, ucu da kenarda bu şekilde fıstık fıstık kalmış, bir oya gerektirmeyen bir örnek. Bence çıtı pıtı oldu. Çıtı pıtı örnekleri severim, bilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.